Sevgili dostlar, Sultanbeyli Belediyesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için hazırladığı etkinlikte çocuklar zabıta oldu, kendilerine özel hazırlanan zabıta kıyafetlerini giydiler.
Yiğit'ten başlayalım.
Sayın Başkanım.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı vesilesiyle bir etkinlik düzenledik. Bu etkinlikte hem çocuklarımızı e, zabıta kıyafetlerimizle e, birlikte çalışmanın içerisine dahil ettik. Farkındalık oluşturmak. Çok güzel, çok keyifli. Maşallah, Allah bahtlarını açık eylesin. Bunlar bizim geleceğimiz, minik yavrularımız. İşte zabıta, polis, devletimizin herhangi bir kurumunda görevli olarak inşallah bunlar bulunacaklar. Şimdiden bunları yetiştirmeye çalışıyoruz. Güzel bir duygu. Vatanımızı, milletimizi armağan edeceğimiz güzel bir nesil. Allah bahtlarını açık eylesin.
yirmi üç Nisan'da çok güzel zabıta olduk. Ee, yirmi üç Nisan'ı çok sevdim ben.